Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çılgın kanalında bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tabanca oluşturucusu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten oyun çok güzel. İndirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Android'de var, iOS'ta var mı bilmiyorum ama siz bir bakarsınız. Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Start'a basalım. Başlayalım. Arkadaşlar şöyle çeşitli çeşitli silahlar var. Ama bakın bunları indirmek için dakika bunları ya ben bunların bu silah almak için de izledim ama silah alamadım. Neden bilmiyorum yani, açılmadı. Ben de biraz sinir oldum. Şunlar zaten yani bunları açmak için paralı bir uygulama var. Onu indirmeniz lazım. Şurada büyük silahlar falan var. Neyse. Ben şu silahı alayım. <laughs> Silahı ben önceden oluşturmuştum arkadaşlar. Şöyle finish diyelim. Çok güzel oyun. Takmadan gözünde vermişiz zaten. İsterseniz yeniden bir silah oluşturayım ben. Bakın şimdi şurada şöyle yapalım. Karma karışık. Şimdi en üstte geliyorsunuz ve buradan basıyorsunuz. Aşağılara iniyorsunuz. Ve burada ülke bayrakları falan var. İspanya'da nasıl dur? İspanya çok kötü durdu. Türk bayrağında müthiş durdu. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Şöyle mi olsa? Dur. Şu renk yok. Şu renk güzel. Sürücü de saçma olur. Ve silahımız hazır. Şeyini açmadık ki. Neydi? Şunun adı neydi ya? Arkadaşlar ben unuttum da siz söyleyin.
Allah, dur dur dur. Oyun gerçekten güzel. Şimdi başka bir silah üzerinde deneyelim isterseniz. Siz de şöyle görün. Bu kadar basit ya. Sonra örnekler geliyor ve buradan ben Türk bayraklımızı, Türk bayraklı olanı seçelim. Şurada beyaz kutusu olsun. Daha iyi olur. Sonra lan Allah'ım. Restalım biz gene bir seslendirdi. Devam edelim. Çabuk da. Şimdi bir silah deneyelim bir. Bakalım. Güzel. Buna Türk bayraklı var. Bu hangi ülkenin bayrağı diyordum. Susturucu. Aa, bu ne? Susturucu işte.
Bayağı. Kulağım çınladı. Bu kadar şey vuruyor ki bir dakika mermisi nasıl? Çok değişik. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone, <laughs> dilim karıştı birden. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video biraz sağlam bir like gelirse beni mutlu edersiniz. Yeni videoda görüşünceye kadar kendinize bakın. Hoşça kalın.